Sen kimsin?
Benim ben Rahmi.
Yabancı bir numara çıktı.
Bu benim Rusya numaram. Kaydet bunu.
Rusya'da mısın?
Evet, Petersburg'a geldim bu sabah. Ne oldu, var mı bir gelişme?
Rahmi abi içine mi doğdu? An itibariyle polisler hastaneye girdiler. Seninki kendine gelmiş. Az sonra ifadesini alacaklar.
Yapma ya.
Canını sıkmana gerek yok. Eğer herif adını verirse geri gelmezsin. Oralar hep senin mekanın zaten.
Tamam. Neyse, başka bir gelişme olursa sen beni ararsın.
Tamam. Hadi görüşürüz.